Merhabalar, Gönüllü Mutfak'tasınız. Bugün çok güzel bir limonata yapacağız. Bunun için bir adet portakal, bir adet limona ihtiyacımız var. Bu bir adet portakal ve bir adet limondan üç litre limonata elde edeceğiz. Bunun için yıkayıp doğrayın küp küp ve buzluğa atın. Benim her zaman için buzlukta bu şekilde e, şeylerim hazırdır. Limonlarım da hazırdır. E, portakallarım da hazırdır. Şu şekilde görecek olursanız gördüğünüz gibi bakın küp küp doğranmış ve donuk olan şöyle limon ve portakallarımla birlikte şimdi limonata yapımına geçebiliriz. Evet, bir tane donmuş, doğranmış, şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi donuk, buz tutmuş ama ben bunları böyle yıkıyorum, küp küp doğruyorum ve bu şekilde limonlarımı zamanında koyuyorum. Gene portakallarımı da keza öyle, portakallar da öyle. Gördüğünüz gibi buzlu donuk. Bir adet limon ve bir adet e, küp küp doğranmış ve dondurulmuş olan e, veya önce e, bütün koyun sonra hafif çözdürüp doğrayın. Fark etmez. üç litre e, limonata yapacağız. Bunun için bir limona bir portakalımızı koyduk. Bir tatlı kaşığı limon tuzu ilave ettik. Bir buçuk su bardağı da şeker ilave ettik. Ve şimdi bunu güzelce robottan şöyle püre kıvamına gelene kadar güzelce şöyle çekelim, çekelim, çekelim ve e, püre haline gelsin. Evet, göreceğiniz gibi bir adet limon, bir adet e, dondurulmuş portakal, ikisi de donuktu. Küp küp doğranmıştı. İçine bir buçuk su bardağı şeker koyduk. E, bir tatlı kaşığı limon tuzu koyduk ve şimdi bunu şöyle limonata haline getireceğiz. Bu arada toplamda üç litre çıkacak bu bir limon ve bir portakaldan. Yalnız üç litre suyun hepsini birden kullanmayın. Şimdi buraya döktüğümüz, e, burada önce bir litreyi kullanacağız. Ne yapıyoruz? Önce kabımızda kalan şeker ve e, meyve pürelerini şu şekilde yıkayalım ve bunun içine dökelim.
Şimdi geri kalan, burada dediğim gibi bir litre, bir litre ve bir litre olarak üç kere de kullanacağım. Şimdi öncelikle bu bir litreyi şöyle karıştıracağım. Ondan sonra süzeceğim. Sonra tekrar bir litre dökeceğim. Tekrar süzeceğim. Tekrar bir litre döküp tekrar süzeceğim. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir rengi var. Şimdi bunu süzeceğiz. Ve süzdükten sonra tekrar bir litre suyla tekrar böyle bu e, posa kısmını e, sulandıracağız ve tekrar süzeceğiz. Şöyle görecek olursanız şöyle bunu da şöyle süzelim. Şu şekilde süzelim. Ondan sonra iyice özünün çıkmasını sağlayalım. Şu şekilde. Şimdi bu posasına şöyle gelip şunu şöyle kenara alacak olursam, şimdi buna tekrardan bir litre su döküyorum. Bu posa kısmına döküyorum ve böylelikle e, bu içindeki tüm şeker ve aromayı tekrar tekrar e, tamamıyla özü gidene kadar kullanmış oluyorum aslında. Şu şekilde bakın altına gene renk veriyor ve lezzet verecek. Şu şekilde süzgecinize tekrar bir, bir litre su dökün ve artık bu şekilde güzelce karıştırarak bu çektiğimiz limon ve portakal püresinin özünü çıkartın. Şimdi bunu alıyoruz şu şekilde şöyle sıkıyoruz ve şimdi bunu da getirip yine buna döküyoruz ve son olarak biz yine buraya bir litre su dökeceğiz. Tekrar suyumuzu döküyoruz ve bu artık son üçüncü litremizde ve bunu da gene şu şekilde göstermek isterim. Artık içerisinde ne erimemiş şeker var ne de özü çıkarılmamış e, limon kalıyor aslında. Bunu da bu şekilde çıkarttıktan sonra şöyle güzelce süzelim ve en son bu karışımımızı da döktükten sonra gördüğünüz gibi evet artık üç litre benim limonatam var. Rengiyle, lezzetiyle ve kokusuyla harika bir limonatam var artık. Şimdi bunları sürahilerimize doldurabiliriz. Tarifin ölçüleri aşağıda yer almakta. Açıklama kısmında yapacaklara kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir adet limon ve bir adet portakalla toplamda üç litre ev yapımı doğal, gördüğünüz gibi rengiyle, e, görüntüsüyle harika limonatalar yaptık. Yapacaklara kolay gelsin. E, videomu beğenip kanalıma abone olmayın. Tarif kısmı da aşağıda yer almaktadır.